Evet, şu an İstanbul Şişli Bilsem'den Sibel hocamız var yanımızda. Onunla bir röportaj yapacağız. Hocam merhaba.
Merhabalar Muhammed Hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Doğrudan hedef odaklı başlayalım. Hangi alanda buradasınız?
Tamam. Afet alanındayız şu anda. Afet kategorisindeyiz. İlkokul, ortaokul alanında projemiz var.
Bunun o zaman lise, üniversite ayağı da var değil mi bu ayakların?
Evet. Lise seviyesi ve üniversite ve üzeri seviyesi olmak üzere 3 kategori var.
Peki biraz proje yapacak olan, bu alanda proje yapacak olan öğrencilere ve danışmanlara ilham olması anlamında kısaca projeden bahsedebilir misiniz?
Şöyle, aslında bu projemizin çıkış noktası 6 Şubat depremiydi.
Evet.
Bir gün tasarım inovasyon dersinde birlikteydik. Atölyemiz var. Bilsemlerde açılan atölyelerden bir tanesi bu da. Tasarım inovasyon atölyesinde ya öğretmenim bu konuda bir şey yapabilir miyiz? Hani çalışabilir miyiz?
Evet.
Depremle alakalı bir şey geliştirebilir miyiz dedi. Çünkü biz farklı farklı challenge'lar yapıyorduk o atölyede. Bari onlara bir faydamız dokunsun dedi.
Evet.
Ve aslında biz projeye böyle başladık. Projenin başlangıç aşamasında ben de hani deprem konusunda çok fazla şey öğrendim. Ve Türkiye'de gerçekten AFAD'la birlikte deprem alanında gerçekten çok farklı arama kurtarma ekiplerimizin olduğunu gördüm.
Evet. Evet.
Proje kapsamında onlarla uzman görüş anlamında bir araya geldik, yüz yüze ya da online. Onlar da hani gerçekten bize çok fazla şey kattılar. Aslında oradaki bir arama kurtarma ekip liderinin bir eksiğiyle yola çıktık projede.
Evet.
Dedi ki biz enkazın başına gittiğimizde ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet.
Tek bir yolumuz yok, yani tek bir yöntemimiz ya da sistemimiz yok. Farklı farklı uygulamalar var ama çok da bilimsel uygulamalar değil.
Evet.
Buna bağlı olarak bir proje geliştirdik aslında.
Güzel.
Haritalandırma sistemi yapacak, 3 boyutlu lidarla 3 boyutlu haritalandırma sistemi yapacak bir böcek robot geliştirdik bu projede.
Peki alan çok geniş bir alan aslında. Diğer projelere baktığınız zaman biraz geniş bir çerçeve çizersek ne tür projeler var, ne tür konularda proje çalışması yapılabilir?
Hı. Tabii. Yani afet kategorisinde gerçek anlamda öncelikle Türkiye'de sonra da dünya üzerinde afet anlamında karşımıza çıkacak bütün problemlere değiniyor insanlar.
Evet. Aslında iç içeyiz afetle, yaşamla, hem dünya hem bizler iç içeyiz.
Evet, evet, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Aynen. Bizler de aslında yani çok farklı kategoriler var. Orman yangınlarıyla alakalı çok fazla çalışma var.
Evet.
Depremle alakalı çok fazla çalışma var. Ben birazcık çalışılan konunun ülke gündeminde olup olmamasıyla bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü orman yangınlarını da geçen yaz çok fazla yaşadık ve çocuklar ona çözüm üretmeye çalışmışlar.
Evet.
Deprem ona keza. İşte Karadeniz bölgesinde başka.
O zaman burada şunu söyleyebilir miyiz?
Hı?
Doğrudan problem durumun biraz daha güncel olduğu konularda çalışmak biraz daha mantıklı.
Evet, şu anda alanda gördüğümüz, burada da toplam 28 proje var bizim alanımızda finale kalan.
Evet.
O projelerin içerisinde gerçekten ülke gündeminde olan konular birazcık daha ileride. Böyle bir skala yapsak, örneğin bir grafiğe döksek bunları, çok daha fazla olduğunu gördüm. Orman yangını ve depremi.
Evet.
Tabii Teknofest'in aslında her alandaki olduğu gibi bu alanda da üreten bireylere, üreten öğretmenlere ve öğrencilere aslında şu yolu da açıyor.
Hı hı.
Yapmış olduğunuz proje belki bir sonraki aşamada belirli kurumlar, bakanlıklar, etkili kurumlar tarafından alınıp belki üst aşamaya taşınabilecek, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Yanlış hatırlamıyorsam 2020 yılındaki katılımımızda biz proje sonuçlarını beklerken, Türkiye finali için proje sonuçlarını beklerken bir patent maili gelmişti.
Evet. Evet.
Bu ürününüzü patente dönüştürebilir miyiz ve bu süreci birlikte ortaklaşa yürütebilir miyiz şeklinde. Ve biz Teknofest'te bu çalışmayı gerçekleştirmiştik.
Evet.
Bu tarz durumlar oluyor ve gerçekten maddi anlamda da destekleniyorsunuz. Bu tabii ki çok kıymetli bir şey hem bizler için hem çocuklar için. O şekilde anlatabilirim.
Bu projeleri ben biraz da branş dağılımı olarak bir perspektif çizmeni istiyorum sizden. Yani mesela bu alanda proje yapan öğretmenlerin genellikle branş hangi alanlar ve teknoloji boyutu kesinlikle olmalı mı sizce?
Teknoloji boyutu kesinlikle olmalı diyemem. Ben bir fen bilgisi öğretmeniyim.
Evet.
Bilimsel yapılan fizik, kimya, biyoloji alanında bilimsel olarak yürütülen ve hani teknolojinin çok içinde olmadığı projeler de aslında çözüm sunduğu takdirde bir hizmete, bir alana hizmet ettiği takdirde başarılı olabiliyor.
Evet. Evet.
Ama anladım tam olarak hangi noktaya değinmek istediğinizi. Genellikle gerçekten deney kartlarını, Arduino kartlarını çok fazla görüyoruz ve genellikle öğretmenlerimiz bilişim öğretmenleri, teknoloji tasarım öğretmenleri olabiliyor.
Evet.
Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.